Cenab-ı Hak Kasas Suresi 88. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Eşyanın ve olayların hakikat yönüne bakan aslında programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine kısa bir video üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalışacağız. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda bu konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımda da sizlerle paylaşacağız. Beraber videomuzu izleyelim, sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim. Tekrar hoş geldiniz. Aslında programımız başlıyor.
Songül de süt annesi. Gel süt annesi. Ne oldu?
<laughs>
Gel. Gel.
Gel lan. Gel.
Ne oldu? Ne istiyorsun? Gel. Bir de yalnız değil. Bir de gel bebeğim gel. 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 Gel gel. Döktün döktün.
Tutamadın mı? Ha?
Çok acıkmıştı ondan şey yapamadım.
Sopa çıktı. Ha, alamadı. Yardım eder mi? Ha. Bak
Toto'yu nasıl alıyor?
Kedimiz de var, köpeğimiz de ama çiftlikte onları besliyoruz. Ama bu kuzuyu yani kıskanıyor. Anasının apış arasına geçiyor. Bu o da geçiyor. Yani kıskançlıkları da var. <laughs> Yıkanmayı güzel seviyor. Sıcak sulla şampuanla. Ben bir hafta göbeği düşmediği için ondan sonra veterinere sorduk. Ondan sonra yıkamayın dedi. Anne yalamadığı için kuzuyu bayağı koku yaptı. Damatla ben yani o da bak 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 ne yapıyor, bak bak kafayı vuruyor.
Doymadın mı sen?
Gördün mü? İstiyor.
Hı?
Sakinledi. Bak bak. Sal bak, sal bak nasıl yapacak. Sal.
Şimdi hakiki manada baktığımızda bir hayvanın annesi tarafından beslenmesi, büyütülmesi, zamanı geldiğinde ondan ayrılıp kendi yavrularını yapabilecek kapasiteye gelmesi lazım ama burada enteresan bir durum yaşanmış.
Yani kuzu belki çok erken bir vakitte annesinden ayrılmış veya onu kaybetmiş ve insanlar tarafından sahiplenilmiş ve insanlar bakıyorlar o kuzuya. Enteresan kısmı şu, insan kendi yavrusuna bakması gerekirken, kuzunun da kendi annesi tarafından şefkat görmesi gerekirken, kuzuyu Cenab-ı Hak adeta insanın şefkatine ve merhametine emanet etmiş. Bununla alakalı Bediuzzaman Hazretleri bu merhamet hadisesiyle alakalı özellikle hiç beklenmedik yerlerden gelen bu şefkat olgusuyla alakalı 15. Şua'da El Hüccetü Zehra Risalesinde 1. makamın 3. kelimesinde diyor ki, evet, burada bir kelime var özellikle. Er-Rahmanir-Rahim, o Rahmandır, rahmeti bütün varlıkları kuşatır ve bütün yaratıklarının her türlü rızkını merhametli yetiştirir. Fatiha suresinin 3. ayet-i kerimesi. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret. Evet, kainatta hadsiz rahmetin mevcudiyeti ve hakikati aynen güneşin ziyası gibi görünür. Ve ziyanın güneşe kat'i şehadeti misüllü bu geniş rahmet dahi perde arkasında bir Rahman-ı Rahim'e şehadet eder. Evet, rahmetin bir ehemmiyetli kısmı rızıktır ki Rahman'a Rezzak manası verilir. Rızık ise o derece zahir bir tarzda ve Rezzak-ı Rahim'i gösterir ki zerre kadar şuuru bulunan tasdike mecbur olur. Mesela bütün zihayatın, burası önemli, hususen acizlerin ve bilhassa yavruların, tam da video ile alakalı, bütün zeminde ve fezada ihtiyar ve iktidarlarının haricinde gayet harika bir tarzda hiçten ve mütemasil çekirdeklerden ve su katrelerinden ve toprak habbeciklerinden yetiştiriyor. Cenab-ı Hak bütün yavruların rızıklarını adeta onlara yetiştiriyor. Hatta ağacın başındaki yuvada kanatsız, zayıf kuşçuklara annelerini emirber nefer gibi gezdirir, rızıklarını getirtir. Hatta bazen o kuşların gözleri bile açık olmuyor. Metrelerce yükseklikte ağacın dalında bekliyorlar. Kimi bekliyorlar? Annelerini. Adeta onların emirber neferi olmuş, onları rızıklarıyla doyuruyor. Ve aç bir arslanı yavrusuna musahhar eder. Dışarıdan bakıldığında aslan ne kadar güçlü, kuvvetli, hızlı, atik ve saldırgan, avcıl bir hayvan, etçil bir hayvan aynı zamanda. Ama o yavrusunun önünde adeta hizmetçi oluyor. Elde ettiği bir eti yemeyip yavrusuna yedirtir. Ve sair hayvanatın ve insanın yavrularına memeler musluğundan ab-ı kevser gibi hoş, mugaddi, safi, halis, beyaz sütleri, kırmızı kan ve mülevves fışkı içinden bulaşmadan, bulandırmadan imdatlarına gönderir. Hatta insanlarda bir de özellikle şöyle bir durum var. Sadece o yaşlarında Cenab-ı Hak Bebeklerin o işte artık sindirmesi için gerekli olan enzimler, hormonlar nelerse bağırsaklarına onları yerleştiriyor ve annelerinden sütten kesildikleri anda da o hormonun, o enzimlerin salgılanması da bitiyor. Cenab-ı Hak adeta sırf onun için yaratmış, o an için göndermiş ve birazcık dişleri çıkmaya, birazcık artık kendi başına yiyecekleri tüketmeye başladığında, annesinden de sütten kesildiğinde o hormon da ortadan kalkıyor. Validelerinin şefkatlerini yardımcı verir ve bir nevi rızık isteyen umum ağaçlara münasip rızıklarını onlara pek harika bir tarzda koşturduğu gibi bir nevi maddi ve manevi rızık isteyen insanın duygularına, akıl, kalp, ruhlarına dahi pek geniş bir sofrayı erzak onlara ihsan ediliyor. Güya kainat gül çiçeğinin yaprakları ve mısır sümbülünün gömlekleri gibi birbiri içinde sarılı yüz binler ayrı ayrı çeşit çeşit sofralardır ki o sofralar adedince ve onlardaki taamlar ve nimetler miktarınca dillerle ve ayrı ayrı külli ve cüz'i lisanlarla bir Rahman Rezzak'ı, bir Rahim-i Kerim'i bütün bütün kör olmayana gösterir diyor Bediuzzaman Hazretleri El Hüccetü Zehra Risalesi'nin birinci makamında. Bugünkü programımızda kısa bir video üzerinden annesini kaybetmiş bir kuzunun insanlar tarafından sahiplenilmesi ve onun beslenmesi hadisesini anlatan kısa bir video üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalıştık. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda bu konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımları ve özellikle şefkat ve rahmet bahislerini açıklayan kısımları da sizlerle paylaştık. Bir sonraki aslında programda tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun efendim.